Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün müzayededen BAFETİMBİ Gomis'i alacağız. Videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz olabilirsiniz ve bu videoya güzel bir like bekliyorum. Özellikle Galatasaray kardeşlerimden. Hemen yetenek avcısına geçiyoruz arkadaşlar. Geçtik mi? Galatasaray'ı mı seçeceğiz? Hayır. Şu an oyunda güncelleme olmadığı için arkadaşlar Galatasaray yetenek avcısını seçmiyoruz. Onun yerine varsa sizlerde El Hilal yetenek avcısını, ama 4 yıldız olması lazım. 4 yıldız El Hilal yetenek avcısını, takımını seçmeniz gerekiyor. Ama güncelleme geldikten sonra Galatasaray'la çıkartabilirsiniz. Burada El Hilal'deki şansımız 3 tane forvet var ama şöyle şanslıyız. Birisi beyaz, birisi de gümüş olduğu için, Gomis de altın olduğu için o yönden kolay olacak arkadaşlar. Şimdi neyi seçeceğiz? Santrafor'u seçiyorum ve ne oldu arkadaşlar? Sadece 3 tane futbolcu kaldı. Bafetimbi Gomis'i alabilmemiz için bize ne gerekiyor? Ne gerekiyor? Anında şut varmış. Diğerlerinde yoktur zaten. Çünkü diğerleri gümüş. Gümüş diyorum, bronz. Yani gördüğün gibi adamda 2 tane beceri var zaten yani. Anladın mı abi? O yüzden kolay diyorum. Bak bunda kaç tane beceri var mesela? Hiçbir şey yok. Anladın mı? O yüzden kolay yani. Yani bunlar da altın olsaydı o zaman biraz zorlanırdık. Çünkü becerileri fazla olurdu. O yönden kolay diyorum. Şimdi Gomis için biz ne bulmamız lazım? Anında şutu bulduk değil mi? Tamam, anında şutu bulduk arkadaşlar. Hop, Gomis geldi. Bu kadar basit arkadaşlar. Galatasaray'a geldiğinde nasıl çıkartacaksınız biliyor musunuz? Galatasaray'a geldiğinde şöyle yapacaksınız. Şimdi Galatasaray'da hatırladığım kadarıyla Fransız bir oyuncu yok. Yani Gomis'ten başka yok. Şöyle düşünüyorum, yok aynen. Ha, yeni katılan transferlerde belki yeni katılacak transferlerde olursa bilmiyorum ama siz şöyle yapın. Fransa'yı seçin. Galatasaray'ı seçin. Direkt zaten Gomis çıkar. Olmazsa hadi bir tane daha Fransız oyuncu geldi diyelim. Santrafor'u seçin. Çıkartırsınız arkadaşlar. Büyük ihtimalle çıkar. Galatasaray geldiğinde de bu şekilde çıkartabilirsiniz. Şimdi Gomis'le anlaşacağız. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet, Gomis geliyor. Gomis, Bafetimbi Gomis 4 yıl mı oldu? 4 yıl aradan sonra tekrardan İstanbul'a ayak basıyor Bafetimbi Gomis. El Hilal'den keşke gitmeyeydi ya. Adam tam gol makinesi daha. 4 sezonda 102 gol mü ne atmış arkadaşlar ya. Gerçekten hani Messi, Ronaldo, Lewandowski, ondan sonra herhalde Bu seviyede yani helal olsun ya. Cidden bayağı bir golü var ha kariyerinde. Özel Galatasaray'da bile kaç? 32 tane mi 35 tane ne gol attı zaten adam. Ya müthiş bir forvet. Bulduğunu atıyor abi. Bir de çalım falan da var yani. Bitiricilik çok yüksek. Gerçekten yüksek. Galatasaray yoksa bunlar gelmeseydi Galatasaray ligden düşecekti yani. İyi oldu. Vallahi bak, yoksa ligden düşecektik yani. Çok kötü gidiyorduk. Diğer transferlerimizi de alacağız arkadaşlar Galatasaray'daki. Hiç merak etmeyin. Şimdi Gomis'i kadroya katacağız arkadaşlar. Hazır mıyız? Bafetimbi Gomis ama uf şeyi unuttuk ya. Fullemeyi unuttuk abi. Hiç söylemiyorsunuz bak. Hiç söylemiyorsunuz ya. Fullemeyi unuttuk diye. Abi hiç uyarmıyorsunuz bak. Şimdi fullleyeceğiz tabii ki arkadaşlar ama önce kilitliyorum. Bu arada 10 gol atarsa şey olacak arkadaşlar. Ne olacak? Sözleşmesi bir yıl daha uzayacak 10 gol atarsa. Ki rahatlıkla atacak yani. 15 gol atar abi adam. <laughs> Rahat atar 15 gol. Çok abartmayalım lan. Bu kadar abartılır mı abi? Evet, gücü 85. 85 diyorum. 80, 37 yaşına girecek galiba arkadaşlar. Gomis bayağı yaş var ya. Helal olsun bu düzeyde. 85 miydi? Aa, 86 oldu. Güzel. 85 doğumlu ya da 87 doğumlu falan olması lazım ya. İşte 35, 36, 37 yaşlarında falan yani. Ama gerçekten çok iyi performans veriyor. Helal olsun Gomis'e. Galatasaray bu kötü durumdan ancak herhalde Gomis gibi iyi bir forvet kurtarır. Forvet ihtiyacımız var zaten yani. Forvet kötüydü. Gomis'ten bir tane daha vardı aslında da ben sizlere nasıl çıkartılacağını göstermiş oldum. Şimdi kimi çıkartacağım? Luyindama gidecek. Luyindama yerine. Ve Gomis kral geri döndü adeta. Arkadaşlar Gomis artık Galatasaray'ın yeni forveti. Diğer transferler de gelecek tabii ki. Hiç merak etmeyin. Hemen öge kullanıyorum. Beceri fişini kullandım. Bakalım ne geldi bize. Marsilya dönüşü geldi. Gomis sever Marsilya dönüşünü. Tamam, başka bir şey kullanmayacağız. Hemen antrenmana geçeceğiz. Gomis'le şutlar çekeceğiz. Gol atacağız. Hazır mıyız arkadaşlar? Egzersize geçiyoruz. Free kick atacağız. Gomis'le. Hemen hücum egzersizi. Gomis'te dalan şut falan yok ama ekleyebilirim dalan şut falan.
Bafetimbi Gomis. Fena değildi. Fena değildi. Ama daha iyi beklerdim şut. Gomis. Ya gol sevinci bile Galatasaray'a ne kadar uyuyor yani. Çok güzel gerçekten. Aslan gol sevinci yapıyor. Adam tam bir Galatasaraylı aslında ya. Gomis vurdu döndü. Bafetimbi Gomis. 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 Gomis vurdu. Döndü tekrar. Tekrar döndü. Gomis. Çok güzel bitiriyor. Bitiriciliği harika. Plase ile vuracağız şimdi arkadaşlar. Plase atacağız. Bafetimbi Gomis. Ama çok plaseleri iyi değil ya. Ben Gomis'i biliyorsam sert vuruşlarıyla ünlü. Gomis. Gomis. Bak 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 şimdi. Lan oğlum dur lan, ne yapıyorsun sen? Önümüze geçiyorsun hemen. Rakip misin sen ya? Gomis. Bafetimbi Gomis. Neyse arkadaşlar. Şutları fena değil. İyi şutları ya, iyi iyi. <clears throat> Biz vuramıyoruz yani. Biz vuramadığımız için kötü. Bir de free kicklerine bakalım nasılmış. Ama plaseleri iyi değil şimdi yani. Gerçek söylemek gerekirse. 66 ne? Free kick'e bak, hiç free kick vuramıyor. Servis vuruş. 66. 66 nedir abi? Ama çok sert vuruyor toplara. Ama falso yok abi. Yani falso yok. Sadece sert vuruş. Bitiriciliği çok iyi. Cidden bitiriciliği çok iyi. Bitiriciliğine laf yok yani. Ama plasesi iyi değil işte. O gol bu. Kardeşim bu gol be. Bak falso yok. Ayağını dışıyla attıralım ya. Plase niye vurduruyoruz biz bu adama? Uf! Abi nasıl direkten döner o? Sacha Boey. İnanılmaz ya. Hocam tekrar gösteremiyoruz mu? Çok güzel şuttu. O top direkte patladı. Bu da gol olsun. Oo, gole bak. <laughs> Kaleci çelemedi. Çok fena vuruyor. Çok taktiği bulduk arkadaşlar. Plaseyle vurmuyoruz. Ayağın dışıyla atar frikikten. Değişik bir vuruş. Roberto Carlos vuruşu da diyebiliriz bunu arkadaşlar. Trivela da diyebiliriz yani. Şu ayağın dışıyla vuruyor sonuçta. Bugün müzayededen Bafetimbi Gomis'i aldık. Fullledik arkadaşlar. Takımı aldık. Ondan sonra antrenmanımızı yaptık. Free kick falan kullandık. Şut çektik. Ve bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimi açmanızı, like atmanızı ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.